Merhaba sevgili teraziler.
Selamlar sevgili teraziler, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan sizlerle birlikteyiz. Evet sevgili Demet, Terazi burcunda artık güneş tutulması döngüleri başlıyor.
Evet, evet.
Terazi burcunda dolunay var. on beş Nisan'da bir ay tutulmasıyla beraber bu ay itibariyle Terazi burcunda gerçekten önemli ve geri dönülmez entropik değişimler olacak.
Hı hı.
Entropi yasası. Gezegen harekete geçtiği anda olaylar asla geri dönülmez noktaya gelir.
Evet.
Yani bir diş macunu sıkarsan içindeki, e, içindeki maddeyi asla o tüpe geri dolduramazsın.
Doğru.
Böyle bir aya giriyor.
Evet.
Denge, birliktelik, evlilik, ortaklık, ilişkiler çok yoğun bazı olaylar yaşayacak ama bu yaşamış olduğu olayların sonucu iyi gidecek.
Hı hı. Hı hı.
Şu an ne yaşarsanız yaşayın. Nisan ayında Uranüs'ün etkisiyle eşinizden mi ayrıldınız? İş ortağınızla ilgili sorun mu oldu? Evinizi mi kaybettiniz?
Hı hı.
Yoksa sağlığınızla ilgili bir sıkıntı mı oldu? Her ne olursa olsun ilerisi iyi olacak. Evet sevgili Demet, biraz detay versene.
Evet, e, sevgili teraziler, bu aya otuz Mart'ta doğan e, Koç burcu yeni ayının o hızlı enerjisiyle başlıyoruz ve ayın ilk günleri özellikle ilişkiler konusu gündeminizde olabilir. E, gökyüzünde Uranüs, Plüton, e, Mars ve Jüpiter arasında e, sert görünümler var. Bu da önemli değişimleri, dönüşümleri meydana getirebilir şu sıralarda. Mars da Terazi burcundaki retrosunu ay boyunca devam ettirecek. Evet, beş Nisan'da Venüs Balık burcuna geçiş yapıyor. yedi Nisan'da Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Merkür Koç burcunda dört Mayıs'a kadar kalacak. Demek ki ilişkilerle ilgili konular, iletişimler artacak bu süre içerisinde. Evet, e, tabii ki gökyüzü özellikle sekiz Nisan'dan itibaren sertleşiyor.
Kazalara dikkat. Mars retro güneşine çok yakın.
Evet, evet, Güneşe yakın ve o, hı hı, hı hı.
Kazalar, beklenmedik sorunlar, küçük yaralanmalar, değil mi? Bunlarda problem var.
Evet, evet, bunlar, bu potansiyel riskler e, ay boyunca devam ediyor sevgili teraziler. Tabii ki doğum haritanızın yapısına göre etkiler azalabilir veya çoğalabilir. on beş Nisan'da yirmi beş derece terazi burcunda e, ay tutulması var. E, özellikle e, on beş Ekim yakınlarında doğanlar için çok daha etkili olacak bir tutulma.
Hı hı.
E, bu tutulmada yıldızınız, gezegeniniz Venüs, e, Jüpiter'le üçgen açı yapıyor. Bu biraz hafifletici ve destekleyici bir etki. E, bazı teraziler için aslında güzel başlan değişimler de getirebilir, dönüşümler.
on beş Nisan, on sekiz Nisan yeni tanışmalar, eş adayıyla tanışmalar ama kolay olmayacaktır.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, zorluklar var.
Yani boşanmak üzere olan biriyle tanışabilir.
Evet.
Veya boşanmış olan ailesinin kabul etmeyeceği biriyle tanışabilir. Yani
Boşanır, maddi destek alır gibi.
boşanır, maddi destek alır. Yani zorluklar var ama o zorlukları çözecek de etkiler var.
Evet.
Yani ikili çalışıyor bu ay.
Evet.
O ikili çalıştığı için bu Venüs Balık burcunda Jüpiter etkisinde bu çok önemlidir yani dokuz derecede.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bu da o, Terazi burcunda evet biraz olumsuz olaylar olursa da ileride olumlu şeylerin olacağını da göstermiş. on sekiz Nisan iyi. İşte yirmi Nisan Güneş Boğa burcuna geçince biraz bir rahatlama var. Ee, yirmi beş Nisan Venüs üçgen, Satürn çok iyi.
Evet.
yirmi beş Nisan haberler geliyor.
Hı hı.
yirmi dokuz Nisan'da yeni ayda bir tutulma var. Mayıs'ı da etkiliyor ama Nisan'ın son on beş gününde de etkili.
Evet, e, Boğa burcundaki güneş tutulması sevgili teraziler, o da parayla ilgili konulara dikkat çekiyor.
Evet.
Yani sanki e, teraziler için ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, ayrılma, evlenme, boşanma, nafaka, miras gibi <laughs> konular sanki böyle biraz daha gündemde.
Biraz para girecek.
Para ve ilişkilerle alakalı konular e, daha sanki, evet, evet.
İlişkiler. Mesela işten ayrılır, tazminat alır. Gibi gibi olaylar.
Hı hı, hı hı.
Ee, aylık e, burç yorumlarının haricinde haftalık burç yorumlarını ve günlük burç yorumlarında Sayın Demet Baltacı'nın yaptığı terazi burç yorumlarını sitemizden izlediğiniz takdirde arkadaşlar Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin sizin adınıza ne söylemek istediğini çok çok daha iyi anlayacaksınız.
Hı hı.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.